Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım, iki yıl kalsa bile bozulmayan taze fasulye konservesi tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip konserve yapımına taze fasulyeleri ayıklamakla başlıyorum. Pazardan aldığım beş kilo taze fasulyeyi bol suda tertemiz yıkadım ve öncelikle sap kısımlarını ayıklıyorum ve daha sonra elimle küçük küçük parçalara bölüyorum. Ben bölerken elimle kopardım. Sizler isterseniz bıçak yardımıyla da küçük parçalara bölebilirsiniz. Fasulyelerin ardından on beş adet kabuklarını soyduğum domatesleri küçük küçük doğruyorum. Ben her kilo başı fasulye için üç adet orta boy domates kullandım. Sizler de kullandığınız domatesin büyüklüğüne küçüklüğüne göre sayısını ayarlayabilirsiniz. Malzemeleri hazırladıktan sonra büyük bir tencereyi ocağın üzerine aldım ve içerisine bir su bardağı dolusu zeytinyağı ekliyorum ve zeytinyağının tam ısınmasını beklemeden doğradığım domatesleri ekliyorum. Bu aşamada ocağın altı yüksek ateşte şöyle biraz karıştırıyorum ve on dakika yüksek ateşte domatesin çiğ kokusu çıkana kadar pişiriyorum. Dediğim gibi mutlaka bu aşamada ocağın altının yüksek ateşte olması gerekiyor. Aksi takdirde domateslerimiz çok fazla su salabilir. Domatesin çiğ kokusu geçene kadar pişirdikten sonra ayıkladığım fasulyeleri ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Fasulyelerin eşit bir şekilde pişmesi için ocağın altı yüksek ateşte ve ara ara ters düz ederek karıştırıyorum. Tamamen karıştığından emin olduktan sonra kapağını kapatıyorum ve on dakika bu şekilde pişiriyorum. on dakikanın ardından tekrar şöyle bir ters düz ediyorum. Sizin de gördüğünüz gibi fasulyelerin rengi dönmeye başlamış. Burada yaptığımız işlem fasulyeleri pişirmek değil, sadece soldurmak. Şöyle dediğim gibi tekrar güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Kesinlikle sofra tuzu eklemenizi tavsiye etmem. Aksi takdirde konservelerinizde erime olabilir. Dediğim gibi konservelerinizde ya kaya tuzu ya da salamuralık tuz eklemenizi tavsiye ederim. Tuzu da ekleyip şöyle tekrar biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp beş dakika daha pişirdim ve ocaktan aldım. Tencereyi ocaktan aldıktan sonra şöyle biraz ters düz ediyorum, karıştırıyorum ve daha sıcak sıcakken kavanozlama işlemine geçiyorum.
Kavanozları kullanmaya başlamadan önce mutlaka ama mutlaka kaynar suda güzel bir şekilde yıkayıp kurulamanız gerekiyor. Kavanozların sterilize edilmesi gerçekten sağlığımız için çok önemli. Bir huni yardımı ile kavanozlara fasulyeleri dolduruyorum. Kavanozun ağzına kadar doldurduktan sonra bir kaşık ile bastırarak daha fazla yer açıyorum ve sıkıştırıyorum. Kaşığı bastırırken hiç korkmadan dediğim gibi bastıra bastıra bir parmak kalasıya kadar dolduralım. Arada bir kaşık ile domatesin suyundan da kavanozun içerisine eklemeyi unutmayalım. Dediğim gibi bir parmak boşluk kalasıya kadar doldurduktan sonra hani o boş bıraktığımız kısmı da kaynar su ile dolduralım. Kaynar suyu da döktükten sonra daha önceden hiç kullanılmamış ve kaynatılıp sterilize edilmiş kapağı iki geri bir ileri tekniğiyle sıkıca kapatıyorum. Eğer sizin de eliniz benim gibi ısıya dayanıklı değilse bir bez yardımı ile sıkıca kapatabilirsiniz. Evet, birinci kavanozu tamamladık ve kalan kavanozları da aynı şekilde hazırlayıp dolduruyorum. Siz kavanozun dolumunu izlerken ben de sizlere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kavanozların tamamını doldurup hazırladım. Ben beş kilo taze fasulyeden bir litrelik olacak şekilde beş adet kavanoz çıkardım. Sizler isterseniz yarım litrelik kavanozları da doldurabilirsiniz. Kavanozları büyükçe bir tencerenin içerisine alıyorum. Eğer sizin bu şekilde büyük tencereniz yok ise küçük tencerede yapabilirsiniz. Sadece kavanozun yarısına su geçmesi yeterli olacaktır. Kavanozlar kaynarken birbirlerine değip çatlamaması için mutfakta kullandığım temizce bir bezi ıslatıp kavanozların üzerine serdim ve elimle aralarına iyice sıkıştırdım.
Bezi serdikten sonra yine kaynarken birbirlerine değmemesi için bir tabak kapatıp artık tencereyi ocağın üzerine alıyorum. Tencereyi ocağa aldıktan sonra kavanozların yarısını geçecek şekilde su ekledim ve ocağın altını yüksek ateşe getirdim ve kapağını kapatıp bu şekilde yirmi beş dakika hiç kapağını açmadan kaynatıyorum. Evet, kavanozları yirmi beş dakika kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum ve tencerenin içerisine eklediğimiz su soğuyana kadar kesinlikle dokunmuyorum. Su soğuduktan sonra artık kavanozları tencerenin içerisinden çıkartıyorum. Bir bezin üzerine alıyorum. Artık sıra geldi kavanozun kapaklarını kontrol etmeye. Kavanozun kapağı eğer orta kısmı içe doğru çökmüşse konservemiz tamam olmuş demektir. Eğer ki kapak içe doğru çökmüş değil de dışa doğru şöyle şişmiş olursa ya da içerisine eklediğimiz fasulyeler dışa doğru taşmış ise mutlaka kapağını değiştirmeniz gerekiyor. Yıllardır yaptığım garantili tarifimdir. Mutlaka ama mutlaka sizlerin de bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde hazırladığınız konserveleri inanın iki yıl boyunca bozulmadan saklayabilirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.